Herkese merhaba. Bugün e, doğum günü hediyelerimin açılışını yapacağım. Başlayalım. <laughs> Bu arada e, annemle çok istediğim bir montu aldılar ama onu göstermeyeceğim. Çünkü çok büyük ve kamerayı tam ayarlayamadım. Bu işlerde yeniyim. Böyle benim gönüllülük yaptığım e, genç ofisten arkadaşlarım böyle bir lamba almışlar. Çok tatlı. Şöyle böyle tavşana geçiyor ışık. Sonra kapanıyor. Ve arkasında kalem tıraşı var. Şarj ediliyor falan. Çok güzel, bayağı hoşuma gitti. Şurada böyle yüzüklerimi falan koydum ben. Bayağı hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Sonra kardeşim bunu almış. Çok beğendim ben bunu. Bu etiketlerin hepsini çok beğendim. Bakar mısın? Şu somurtkan sarıldığım kardeşim bence. <laughs> Şu da benim. Çok sevmiyor sarılmayı falan ama ben çok severim. Sonra uzun zamandır istediğim kulaklık vardı. Annemgilden biraz rica ederek bu kulaklığı da aldım. Ve bayağı güzel, çok beğendim. elli yedi saat falan gidiyor şarjı ve ses kalitesi de çok iyi. O şekilde. Sonra arkadaşlar sonra şöyle hediyelerin hepsini dökeyim bir dakika. Benim bir tane böyle kolyem vardı. Annemin gençliğinden kalma. Onun arkası, arasındaki boncukları çıkartamamıştım. Ee, arkadaşım çıkartmış ve bana böyle incili kolye yapmış. Onu da koydu böyle çok tatlı. Sonra böyle bir Kuromi hediye seti. Biz böyle arkadaşlarımla BİM'de, A yüz bir'de falan birbirimizin beğeneceği şeyler görünce birbirimizi alıyoruz. Arkadaşım da bundan almıştı. Ee, ben de çok beğenmişim falan zaten. O da bana demişti kırtasiyeden aldım ama ben BİM'de olduğunu biliyordum. Tamamen bir e, aktüel aşığı olarak. <laughs> Sonra bana da almış doğum günüm yakın diye böyle o şekilde verdi ve çok tatlı. Bu ıslak mendil bu arada. Bayağı bu aralar popüler oldu, belki biliyorsunuz. Sonra şimdi dünyanın en güzel hediyesini hazır mısınız? Bunu gördüm, ilk başta anlamadım. Sonra açtım böyle. Açınca şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. Burada da şöyle gözüküyor. Ve tada! Bana mühür yaptırmışlar ve kendileri tasarlamışlar. Kitap mührü.
Şöyle içinde mührü de var. Bu şekilde. Ve mühürü tasarımını gösteriyorum şimdi. Bunu arkadaşlarım benim için aralarında kardeşlerim kendileri tasarlamışlar ve bakar mısınız? Tam beni anlatıyor. Çok güzel. Ve şurada da varmış mühür tasarımı. Ben sonradan fark ettim. Buraya tarih falan atıyorsun ve direkt böyle çıkıyor. Demin gösterdim zaten basılmış halini. Bayağı güzel. Yani hayatımda olan herkese cidden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Çok mutluyum. <laughs> Sadece bunu söyleyebilirim sanırım. Cidden çok mutluyum. Zaman akıp gidiyor ve birlikte anılar biriktirmek, birlikte bir şeyler yapmak çok önemli. Bugün de doğum günüm için arkadaşlarımla toplandı-, toplandığımızda, e, ben şey diyordum, sınavlardan sonra böyle bir kız kıza gün gibi <laughs> yapalım diye. O yüzden arkadaşım eve çağırdı. Böyle gün gibi yazdık yani. Hem doğum günüm hem böyle sınav stresi sonrası şeyi çok güzel oldu yani. Ee, birlikte çocuklaşabildiğimiz, birlikte mutlu olduğumuz insanların olması çok güzel. Zaman zaman bazen anlaşmazlıklarımız olabiliyor, farklılıklarımız olabiliyor. Ama buna rağmen devam etmek en önemlisi ve en zoru, e, da bu sanırım. Ama en kıymetlisi de bu. Çünkü kolay olsaydı herkes yapardı. Ama zor olmasının sonucunda olan şeyler daha da güzel. Ve cidden çok teşekkür ediyorum. Öyle. <laughs> Minnettarım her şeye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum bunu paylaşmıyorum. <laughs> Ama öyle hatıra kalsın istedim. Görüşürüz Yaren. İyi ki doğdun. Herkese merhaba. Ee, doğum günü hediyelerimi çektiğim videodan sonra, e, yurt dışından teyzem geldi. Ve o da bana birkaç hediye getirmiş. Ee, onları da göstermek istedim çünkü hmm, çok güzeller. <laughs> Teyzem böyle bir çanta almış bana ve çok güzel. Rengi de böyle bordo ve aşırı hoş. Kutu gibi. Sonra böyle bir toka var. Bu üçlüydü ama ben şey yaptım böyle <laughs> bir tanesini şu an kullanıyorum o yüzden. Sonra e, benim Hollanda'daki kuzenimle biz böyle çok birbirimize hediyeleşmeyi çok seviyoruz ve o, e, çok sağ olsun sürekli Kiko'dan bir şeyler alıyor bana. <laughs> Böyle kutuluydu bu arada. Bu da Kiko'dan bir far paleti ve cidden çok güzel. Bu Kiko'nun bir, em, eski bir seri, e, farı. Yani eskiye dönüş gibi kült renkler var içinde. Ve bayağı güzel. Ben Kiko'nun birkaç böyle bir şeyini kullandım ve çok memnunum. Ve fiyatları bence şimdi şu anki piyasaya bakaraktan, e, çok aşırı derecede de yüksek olduğunu düşünmüyorum. E, maalesef makyaj malzemelerinin fiyatları çok yükseldiği için ve genel olarak Kiko'nun da, e, Verilen parayı hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden memnunum. Bunu dene- <laughs> denemedim bu arada. Çok kıyamadım şu an hala. Ama e, çok teşekkür ederim buradan kuzenime de tekrardan. Bu sene bilmiyorum çok güzel başladı ve doğum günümün Ocak ayında olması benim için aslında güzel bir şey oluyor. Yani geçen sene biraz zor bir seneydi. Ee, olan olaylar, e, yaşanan süreçler çok zordu. Ama bu sene benim için o kadar güzel ve anlamlı oldu ki ve çok güzel şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Kendime güzel şeyler kattığımı düşünüyorum. O yüzden <sighs> çok mutluyum. Ee, yanımda olan herkese tekrardan çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Ee, ve bilmiyorum. <laughs> Diyecek bir şey yok sanırım. Çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Bu yıl <laughs> benim için bu da bir hediye oldu aslında. Ee, kendime anı biriktiriyorum ve bunu da bir yerde paylaşıyorum. Benim için hoş bir şey. Ee, umarım izlerken sizler de zevk alıyorsunuzdur. Ee, tekrardan teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok fazla teşekkür eden bir insanım. Neyse, halledeceğiz onu da inşallah bir ara.